Yol 6 saat uzar komutanım. Bizi ilçeye götürecek tek yol bu.
Ne yapalım kardeşim, sıkıştık burada.
Dayan asker. Allah aşkına dayan.
Kardeş bak, benim o nikaha yetişmem lazım. Eğer o nikah kıyılırsa bir...
Yetişemeyiz artık.
Ya Dicle, Aslı nikahlanıyor diyorum. Kimle? Bir deliyle. Ona mı bırakacağım Aslı'yı?
O da seni bu kadar seviyor mu acaba?
Karşılık beklenen sevgi sevgi değildir Dicle. Gerçek sevgi iyilik gördüğünde artmaz. Kötülük gördüğünde de azalmaz.
O kızı seviyor musun kardeş?
Abi sevmem mi? Her şeyim o benim.
Gel ben seni yetiştiririm.
Hadi, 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 hadi.
Yıldırım nikahıyla evlenmek için belediyemize müracaat etmiş bulunuyorsunuz. Evrakların incelenmesi neticesinde Türk Medeni Kanunu'na göre evlenmenizde bir sakınca yoktur. Buyurun.